Herkese merhaba. Kuşadası Remax PASHA Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar ben. Bugün kiralık bir daire portföyüyle karşınızdayım. İzmir'in Menderes ilçesindeyiz. Menderes İlçe Jandarma Komutanlığı'nın tam karşısında olan sitemiz. Konsept bir site. Olimpik yüzme havuzumuz, fitness salonumuz, bilardo salonumuz gibi özelliklere sahip ve dairelerimiz lüks mimariyle imar edilmiş ve içindeki malzemenin hepsi lüks tasarım olarak yapılmış. Buyurun hep beraber önce ortak alanlarımızı, daha sonra apartman girişimizden itibaren dairemizi görelim. Burası sitemizin olimpik yüzme havuzu. Yeşillikler içerisinde peyzajı falan çok güzel. Karakaya İnşaat'ın yapmış olduğu bir proje. Konsept evler ve lüks bir tasarımla yapılmış. Şöyle girdiğimizde. Havuz alanından çıktığımızda sitemizin giriş alanına geliyoruz. Şöyle ben tekrar havuz alanını size şöyle göstermek istiyorum. Güvenlikli bir girişimiz var burada. 24 saat boyunca güvenliğimiz bulunmakta. Açık otopark alanlarımız da burada mevcut. Buyurun dairemize doğru ilerleyelim. Apartmanımızın girişi bu şekilde. Şifreli bir giriş sistemi var. Şifreli giriş yapıyoruz. Şöyle gayet geniş bir apartman giriş alanımız var. Burada elektrik sayaçlarının olduğu bölüm. Burası şöyle tasarlanmış. Asansörümüz aktif bir şekilde çalışmakta. Hemen bir üst kattaki 8 numaralı daire. Kiralık olan dairemiz. Menderes İlçe Jandarma Komutanlığı'nın hemen karşısında. Havuzlu bir site burası. Sosyal donatıları çok fazla olan, kapıda güvenlik sistemi olan bir site. Şöyle dairemizin önüne geldiğimizde gayet kaliteli bir çelik kapı bizi karşılıyor. Burada yaklaşık 20 metrekare büyüklüğünde salon ve mutfak alanımız mevcut. Şöyle burada hemen Hilton bir banyomuz var. Görüldüğü gibi. Burada giriş sistemimiz var burada. Buradan kontrol edebiliyoruz. Kameralı bir giriş sistemi burası. Burada 7 metrekarelik bir çocuk odamız var. Otomatik panjurumuz tümüyle bulunmakta tüm dairemizde. Burada güzel bir mutfak tasarımı yapılmış. Ayrıca burada ebeveyn yatak odamız yaklaşık 14 metrekare büyüklüğünde. Tüm PVC'lerimiz Linea Rosso kullanılmış bu projemizde. İç kapılarımızda gayet kaliteli panel kapılar kullanılmış.
Doğal gazlı bir daire ve doğal gaz aktif olarak kullanılabilmekte. Yerden ısıtma sistemimiz mevcut. Kombimiz bu şekilde takılmış ve abone olup kullanılmaya hazır durumda. Yaklaşık 8 metrekare büyüklüğünde bir balkon alanımız var ve hemen karşıda İlçe Jandarma Komutanlığı'na bakıyor dairemiz. Tüm prizlerimiz ve elektrik anahtarlarımız Vico kullanılmış. Banyo alanında da kullanılan malzemenin hepsi kaliteli malzemeler kullanılmış ve kaliteden ödün verilmemiş. Bu dairemiz memur statüsünde olan, havaalanında çalışan, doktor, hemşire, askeri personel, bunun gibi meslek grupları kiraya verilmesi amacıyla yayınlıyoruz. Kuşadası Remax Paşa'dan gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar ben. Bana 0545 371 74 42 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Bu dairemizle ilgili detaylı bilgi almak için lütfen beni arayınız. Size bu sunmuş olduğumuz dairemiz İzmir Menderes ilçesinde. Menderes İlçe Jandarma Komutanlığı'nın tam karşısında. Konsept bir site burası. Olimpik yüzme havuzu, bilardo salonu, fitness salonu, 24 saat güvenlik, peyzaj ve teknik personelin her zaman hazır bulunduğu güzel yapılmış bir site. Yerden ısıtma sistemimiz mevcut. Söylediğim gibi dairemizde doğalgaz aktif şekilde hemen kullanılabilir. 70 metrekare brüt, 55 metrekare net kullanım alanımız mevcut dairemizde. Bu dairemizle ilgili detaylı bilgi almak ve görmek için bana ulaşabilirsiniz. Kuşadası Remax Paşa'dan gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar ben. Görüşmek üzere, hoşça kalın.